Gönül Dağı'nın şehri Sivrihisar. Can Gezikolikler, Sivrihisar Eskişehir'in en büyük ilçesidir. İlçe, Çaldağ'ın uzantısı volkanik kaya parçasının eteğinde kurulmuş, etrafı sivri kayalıklarla çevrilidir. Tarihi, kültürü, turizmi, doğasıyla Sivrihisar, ünlü düşünür Nasreddin Hoca'nın deyimiyle dünyanın merkezi olarak bilinir. Tarihi yolculuğun kesiştiği Frikler, Romalılar, Selçuklu, Osmanlı gibi birçok medeniyetten izler taşır. Bu muhteşem izlerin peşinde Sivrihisar sokaklarında çok zengin tarihi ve kültürel mirasın içinde adeta kaybolacak eşsiz bir zaman yolculuğuna çıkacaksınız. Bu güzel Sivrihisar şehrimize gelmişken şehrin tarihi dokusunu yansıtan tarihi Sivrihisar evlerini, UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Sivrihisar Ulu Camii'ni, ülkemizin ve Sivrihisar şehrimizin en önemli şahsiyetlerinden Nüktedan Nasreddin Hoca'nın anıt mezarı ve kızının kabrini, zamana meydan okuyan Sivrihisar Alemşah Kümbeti'ni, Sivrihisar şehrimizin sembolü Sivrihisar Saat Kulesi ve Seyir Terası'nı, tarihi mabetlerden Surp Yeretutyun Ermeni Kilisesi'ni, tarih ve sanatın harmanlandığı Sivrihisar Kilim Müzesi'ni, Roma döneminden günümüze kadar ulaşan Çardak Hamamı'nı, tarihi Kılıç Mescit Minaresini ve tarihin izlerini taşıyan Pessinus Antik Kenti'ni yerinde görmeyi kesinlikle unutmayınız. T R T'nin sevilen dizilerinden Gönül Dağı'nın çekildiği Sivrihisar'a gelmişken ilçenin muhteşem lezzetlerinden olan dövme sucuğu, muska baklavasını, höşmerimi ve Sivrihisar pekmezini kesinlikle tatmalısınız. Çay ve kahveleriniz hazırsa hemen başlayalım inşallah. Genel bilgiler. Sivrihisar, İç Anadolu bölgesinde yer alan Eskişehir'in ilçesidir. Karasal iklime sahiptir. İlçenin etrafı sivri kayalıklarla çevrili olduğundan ilçeye Sivrihisar ismi verilmiştir. Eskişehir Ovası büyük bir düzlük olmasına rağmen Sivrihisar'ın sivri dağları bu düzlüğü bozmaktadır. Şehrin en yüksek yükseltisi ise şehrin de eteğinde kurulduğu Çaldağ'ıdır. Başlıca akarsuyu ise Sakarya Nehri'dir. Sivrihisar'ın kadim tarihi. Sivrihisar oldukça zengin bir tarihe sahiptir. Haydi biz de o tarihin sayfalarını çevirmeye başlayalım inşallah.
İlçe tarihi Anadolu'da ilk Türk uygarlığı olarak bildiğimiz Etilere kadar uzanıyor. Etiler döneminde ilçenin adı Salpai olarak kullanılmış. Milattan önce yedi yüz yıllarında yerleşen Frigler ise buraya Spalya demiş. Eşek kulaklı Midas namıyla ünlü Frig kralı Midas'ın da memleketi Sivrihisar'mış. Kral Midas, Sivrihisar'dan da geçen Pers Kral yolunu yaptırmış. Nitekim o dönemin önemli yollarından Pers Kral yolu şehrin on kilometre güneyinden geçmektedir. Bu yola Pesinus denilmiş. Bu yer şimdilerde ilçenin Ballıhisar köyüdür. Friglerden sonra Bizanslıların döneminde şehre Justinianopolis ismini Bizans'ın en güçlü imparatorlarından İmparator Justinian vermiş. Amacı Sivrihisar şehrini Hristiyanlığın önemli merkezlerinden biri haline getirmekmiş. Bu misyon ile Hristiyanlığın önemli merkezlerinden biri olarak uzun yıllar kullanılmış şehir. Daha sonra Sivrihisar şehri dini açıdan milattan sonra sekiz yüzlü yıllarda piskoposluk ve metropolislik olarak kullanılmış. bin yetmiş dört senesinde Selçukluların bölgeye yerleşmesiyle şehrin ismi Karahisar olmuş. Geçmiş medeniyetlerin şehirde miras olarak bıraktığı kiliseler gibi birçok eserin yanında Selçukluların da yerleşmesiyle medrese, hamam, camiler, türbeler günümüze miras olarak kalmıştır. bin dokuz yüz on iki senesine kadar başkentimiz Ankara'ya bağlı olan ilçe bin dokuz yüz on iki senesinden sonra Eskişehir ilimiz bünyesine bağlanmıştır. Gelin şimdi hep birlikte tarihin bize armağan ettiği yapıları inceleyelim inşallah. Mimari zarafet ve estetikte Sivrihisar tarihi evleri. Sivrihisar'da Arnavut kaldırımlı dar sokaklarında gezinirken bu tarihi evleri görürsünüz. Ne mutlu ki çok eskiden günümüze kalan bu nadide yapılar belediye tarafından restore edilerek eski güzel görüntüsünü yakalamış. Evlerin inşasındaki tuğla diziliş şekilleriyle Anadolu'da sık karşılaşamayacağınız türden bir mimari tercih edilmiştir. Evlerin inşasının büyük bir emek, örüntü ve matematik ile gerçekleştiği görülmektedir. Öyle ki tuğlalarının farklı dizilmiş olması evleri adeta ünlü bir ressamın tablosundan çıkmış bir resme dönüştürmüş. UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan Sivrihisar Ulu Camii. UNESCO listesine girmiş olan bu tarihi cami Selçuklular döneminden miras ahşap direkli camilerin en büyük olanıdır. sekiz asırlık Ulu Cami iki bin beş yüz kişilik kapasiteye sahip. Caminin her köşesinden tarihin eşsiz kokusunu alırsınız. Kitabeleri mevcuttur. En eski kitabesi bin iki yüz otuz bir bin iki yüz otuz iki tarihinde olduğu biliniyor.
Cami bin iki yüz yetmiş dört senesinde Mikail bin Abdullah tarafından günümüzdeki halini almıştır. Fakat bin dört yüz kırk senesinde ilk İstanbul kadılarından olan Hızır Bey'in katkılarıyla camiye onarım yaptırılmıştır. Bu tarihi caminin çatısını altmış yedi adet ağaç direk ayakta tutmaktadır. Bu ağaç direklerden bazıları mermerler ile desteklenerek sağlamlaştırılmıştır. Bazılarında ise ince ahşap oymacılığında muhteşem bir el emeği göz nuru dikkat çekmektedir. Direklerin bazılarında Bizans dönemi ile ilgili başlıklar da kullanılmış. Caminin içerisine açılan dört adet kapı bulunmaktadır. Kesme taşlar ile inşa edilmiş caminin duvarlarında kitabelerde yer almaktadır. Caminin minberini Horasanlı İbni Mehmet ceviz ağacı ile hiç çivi kullanmadan kündekari geçme yöntemiyle el işçiliğiyle inşa etmiş olup cami tam bir sanat eseridir. Mihrabı, minaresi, direkleri ile sanat dolu muhteşem tarihi adeta ruhunuzda hissedeceksiniz. Nasrettin Hoca Anıt Mezarı ve kızının kabri. Nasrettin Hoca'nın doğduğu yer Sivrihisar ilçesidir. Bir hicvinde Sivrihisar için dünyanın merkezi burasıdır demiştir. Nasrettin Hoca'nın vefat yerini mezarlıkta bulunan mezar taşı ve taş sandukaların uzun zamandır incelenmesi sonucu taş sandukanın Nasrettin Hoca'ya ait olduğu tespit edilmiştir. Taş sandukanın üzerinde burada yatan kişinin Şemsettin oğlu Nasrettin Hoca'dır yazıldığı biliniyor. Nasrettin Hoca mezarının Sivrihisar'da olduğu bilinmekle birlikte tam yerinin kesin bilinmemesi üzerine taş sanduka mezar anıtı olarak değerlendirilmiş. Nasrettin Hoca'nın evlatlarından kızı Fatma Hatun'un mezarı ise iki bin üç senesinde Seydi Hamam duvarıyla bitişik mezar yerindeki kazılar sonucunda ortaya çıkarılmış. Daha sonra burası Nasrettin Hoca mezar taşı ve kızı Fatma Hatun kabri olarak düzenlenmiş. Zamana meydan okuyan yapı Sivrihisar Alemşah Kümbeti. Alemşah Kümbeti Sivrihisar'ın önemli tarihi yapılarından biridir. Ulu Cami yakınında bulunan kümbet, Anadolu Selçuklu mimarisinin nadide örneklerinden birini oluşturmaktadır. Figürler ve sembolleri yönünden eski Türk dinlerini ifade eden yapı, geçmişin önemli dini merkezi yapılarındandır. Sivrihisar Alemşah Kümbeti, Sultan Melikşah tarafından bin üç yüz yirmi sekiz senesinde şehit olan Sultan Şah için yaptırılmıştır. İki katlı ve giriş katı kare şeklinde türbe olarak kullanılmıştır. Türbenin alt kısmı mumyalık olarak değerlendirilmiştir. İkinci katı ise kesme taştan koni, piramit şeklinde örülmüş mescit olarak kullanılmış. Yapının Selçuklu mimarisi olduğu özellikle taşların üzerine işlenen motiflerden anlaşılmaktadır. Giriş katın mezar olmasından ötürü kümbet aynı zamanda anıt mescitlerdendir.
Sivrihisar'ın sembollerinden Saat Kulesi ve Seyir Terası. Sivrihisar'ın adeta sembolü diyebileceğimiz muhteşem manzaraya sahip Saat Kulesi ve Seyir Terası Osmanlı mimarisine sahip. Sivrihisar Saat Kulesi bin sekiz yüz doksan dokuz senesinde kaymakamlık yapmış olan Mahmut Bey ve belediye reisliği yapmış olan Yüzgüllü Hacı Mehmet Efendi tarafından yaptırılmıştır. Kule şehrin kuzey kayalıklarının üzerine eşsiz bir ustalık ile adeta kondurulmuş. Ağırlık sistemi ile çalışan saat yarım saat diliminde bir kez, tam saat diliminde ise bir dakika aralıkla iki kez saatin sayısı kadar vurum yapmaktadır. Kule yaklaşık on iki metre yüksekliğinde olup arka tarafından sekiz basamaklı merdivenle çıkılmaktadır. üç bölümlü yapıda ikinci bölüme bir balkon yapılmış ve bu balkon üzerinde ise anahtar deliği şekline benzer biçimde üçüncü bölüm yer aldığı görülmüştür. Yapının tepe noktasına ise alem şeklinde paratoner yapılmış. iki bin on beş senesinde belediye başkanı Hamit Yüzgüllü tarafından restore edilen kule muazzam gece aydınlatması ile büyüleyici bir görüntü oluşturmaktadır. Cam terasın da saat kulesine ilave edilmesiyle kuleden muhteşem bir Sivrihisar manzarasını izleme fırsatı sağlanmış. Tarihi mabet Surp Yerututyun Ermeni Kilisesi. bin altı yüz elli senesinde inşa edilen Surp Yerututyun Ermeni Kilisesi bin sekiz yüz yetmiş altı senesinde çıkan yangından zarar görmüştür. bin sekiz yüz seksen bir senesinde dönemin patriği Nersis Verjabetyan tarafından mimar Mintis Panayot'a yeni baştan inşa ettirilmiştir. Surp Yerututyun Ermeni Kilisesi ülkemizin en büyük kilisesi olma özelliğini taşımaktadır. Tamamı taş işçiliğinden imar edilmiş ve inşasında birçok Türk de çalışmıştır. bin sekiz yüz elli üç elli altı senelerinde Kırım Savaşı sırasında göçmen olarak gelen Ermeniler bu bölgeye yerleştirilmiştir. Yaklaşık üç yüz altmış haneden oluşan Ermeniler bir mahallede dört bin yüz yetmiş yedi kişi yaşamışlardır. bin dokuz yüz on altı senesinde Suriye'ye giden Ermeniler sonraları Fransa ve Marsilya'ya göç etmiştir. Bir kısmının ise günümüzde İstanbul'da yaşadığı bilinmektedir. Tarih ve sanatın harmanlandığı Sivrihisar Kilim Müzesi. Tarih ve sanatın harmanlandığı Kilim Müzesi belediye tarafından yaptırılmış. Sivrihisar Kilim Müzesi ülkemizin ilk uygulamalı kilim müzesi olarak büyük önem taşımaktadır. İki katlı yapıda özellikle ahşaba işlenmiş kilim motifleri sizi adeta büyüleyecek. İçerisi iki sergi salonu, kırk iki sergi alanı, kilim dokuma alanı, kilim satış alanı olarak değerlendirilmektedir. Asırlık kilimler hava almayan camlı dolaplar içinde muhafaza ediliyor. Ayrıca yapıda iklimlendirme sistemi de mevcut. Roma döneminden günümüze Çardak Hamamı.
Romalılardan bu yana kullanılan şifalı kaplıca suyu üzerine inşa edilmiş tam bir Selçuklu mimarisidir. Çardak Hamamı. Sekizgen yapının iki tane kubbesi bulunmaktadır. Hamam halen aslına uygun restore edilerek kadınlar ve erkekler için günümüzde de hamam olarak kullanılmaktadır. Kaplıca suyu sıcaklığı otuz beş derece ve birçok rahatsızlık için Yüce Allah'ın izniyle şifa kaynağı olduğu söylenmektedir. Kaplıca içinde iki adet havuz bulunuyor. Su bikarbonatlı, kalsiyumlu, sodyumlu, bromürlü yapısıyla radyoaktif özelliğe sahip. Hamamın Kızıl Türkmen Bayındır Boyu Beyi İzzettin Keykavus'un danıştığı üç büyük emirden biri tarafından yaptırıldığı bazı kaynaklarda belirtilmektedir. Sivrihisar'ın adeta sembolü Kılıç Mescit Minaresi. Sivrihisar sokaklarında karşılaşacağınız bu yapı çok ilginizi çekecek. Aslında orijinal ahşaptan camisi yıkılmış, günümüze de sadece minaresi kalmıştır. Günümüzde belediye minare etrafını açık havada namaz kılınacak şeklinde düzenlemektedir. Sivrihisar kılıçlarla fethedilmiş ve kılıca dayalı hutbenin okunduğu ilk mescit olduğundan bu isimle anıldığı söylene gelmiştir. Rivayetlere göre caminin tamamı ahşaptan imar edilmiştir. Ayrıca caminin arka bahçesinde mezarlar bulunmaktadır. Mezar taşlarının bin yüz yetmiş beş tarihli olduğu tespit edilmiş. Mezarlarda bin yüz yetmiş beşli tarihler mevcut olduğuna göre tahmini olarak caminin de bin yüz otuz birli senelerde yapıldığı öngörülmektedir. Minare elli üç basamaktan oluşmakta ve içerisinde çini işlemeler bulunmaktadır. Cami ise yeşil renkte imar edilmiştir. Tarihin izlerini yakından görmek için adresiniz Pessinus Antik Kenti. Sivrihisar'ın yaklaşık on üç kilometre güneydoğusunda Ballıhisar Köyü mevkisinde Frigya'nın doğu bölümünde Pessinus Antik Kenti bulunmaktadır. bin sekiz yüz otuz dört senesinde Charles Texier Ballıhisar Köyü ziyaretinde Pessinus kalıntılarını ilk fark eden kişi olmuştur. Daha sonra bin sekiz yüz seksen iki senesinde Carl Humann köyü ziyaret etmiş ve görünen kalıntıları resmetmiştir. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde ise Gent Üniversitesi'nden Pierre Lambres ekibiyle gelerek burayı kazmaya ve Kibele Tapınağı'nın keşfine yönelik çalışmalar yapmaya başlamıştır. Lambres'in bin dokuz yüz yetmiş üç senesindeki vefatına kadar süren kazı çalışmaları bin dokuz yüz seksen yedi senesinde John Devricker tarafından yeniden başlatılmıştır. Daha sonralar ise Melbourne Üniversitesi'nden Gocha Tekselazze'nin başkanlığında çalışmalar devam ettirilmiş. Antik Yunan ve Romalı tarihçilere göre Pessinus Antik Kenti milattan önce sekizinci yüzyıl tarihlerinde Frigya Kralı Midas tarafından yaptırılmıştır.
Kibele'nin sözde ana tapınağını taşıyan bu şehir sonraları bir tapınak şehir olmuştur. Pessinus'ta keşfedilen en eski kanıt eski Hititlere ait bir testi parçasının tarihinin milattan önce bin altı yüzlü yıllara kadar uzanmasıdır. Burada ayrıca tamamı Friglere ait mezar odalarının bulunduğu tespit edilmiş. Hala daha Kibele Tapınağı tam olarak keşfedilmiş değildir. Tarihin en eski çağlarında gezinmek için muhteşem bir yer. Pessinus antik kentini mutlaka gezi listenize ekleyin can gezikolikler. Bozkır'da bir Anadolu masalı Gönül Dağı dizisi. T R T ekranlarının en beğenilen dizilerinden olan Gönül Dağı, Eskişehir ilimizin Sivrihisar ilçesinde çekilmektedir. iki bin yirmi yılında yayın hayatına başlayan, izleyicilerini güldürürken aynı zamanda farklı duygular yaşatan, ailecek izlenebilecek ender bulunan Türk T V dizisidir. Dizinin yayınlanmasıyla beraber çok sayıda yerli turist Sivrihisar şehrimizi ziyaret etmeye başlamıştır. Muhteşem lezzetler, dövme sucuk, muska baklavası, höşmerim ve Sivrihisar pekmezi. Yörenin gelenekselleşmiş muhteşem lezzetleri vardır. Bunların başında meşhur dövme sucuk geliyor. Ayrıca Sivrihisar'ın üzüm pekmezi, muska baklavası, höşmerim, patlıcan reçeli, bamya çorbası, kelem dolması, güveç, ballı gözleme ve arabaşı yöreye has yemeklerden. Ayrıca Sivrihisar'da Eskişehir'in tüm yöresel yemeklerini tadacağınız birçok restoran mevcuttur. Sivrihisar şehrimize ulaşım. Sivrihisar'ın bağlı bulunduğu Eskişehir il merkezine uzaklığı Ankara-Eskişehir yolu Dumlupınar Bulvarı D iki yüz E doksan karayolları üzerinden yaklaşık yüz kilometre ile bir saat yirmi dakikalık mesafede bulunmaktadır. Sivrihisar konum olarak Ankara, İzmir ve Eskişehir yollarının birleştiği yerde konumlanmaktadır. Bu sayede Sivrihisar'a rahatlıkla seyahat etmek mümkündür. İlçede demiryolu hattı bulunmamaktadır. Sivrihisar şehrimize en yakın havalimanı yaklaşık yüz kilometre ile bir saat on beş dakikalık mesafede bulunan Eskişehir Hasan Polatkan Havalimanı'dır. İlçenin başkentimiz Ankara'ya uzaklığı Dumlupınar Bulvarı D iki yüz karayolu üzerinden yaklaşık yüz kırk kilometre ile bir saat otuz beş dakikalık mesafededir. İstanbul şehrimize uzaklığı D iki yüz E doksan karayolları üzerinden yaklaşık dört yüz kilometre ile dört buçuk saatlik mesafede bulunmaktadır. İzmir il merkezine ilçemizin uzaklığı ise D üç yüz E dokuz yüz altmış karayolları üzerinden yaklaşık dört yüz elli kilometre ile beş buçuk saatlik mesafededir.
Gönül Dağı'nın şehri Sivrihisar'a yelken açın. Can Gezikolikler, sizleri doğal ve tarihi güzellikleriyle karşılayan Eskişehir ilinin Sivrihisar ilçesine mutlaka bekliyoruz inşallah. Öyleyse yanınıza sağlığı ve huzuru alın, Sivrihisar'a yelken açın. Hep seyahatte elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.